Çalışmalarında toplumsal kimlik, cinsiyet, önyargı gibi meseleleri işleyen İpek Duben'in en kapsamlı sergisi Salt Beyoğlu'nda sergileniyor.
Resim, heykel, enstalasyon ve video gibi farklı mecralarda üretimleri olan sanatçının kırk yılı aşan sanat pratiklerinin derlendiği sergi, üç Nisan'a kadar İstiklal Caddesi'nde bulunan Salt Beyoğlu'nda ücretsiz olarak ziyaret edilebiliyor. Ten, Beden, Ben isimli sergi, İpek Duben'in göç, toplumsal cinsiyet, erkek şiddeti gibi meselelere ısrarlı yaklaşımını ve bu yaklaşımın pratiğine kazandırdığı döngüsel niteliği yansıtıyor. İpek Duben'in birçok işinin yeniden değerlendirildiği serginin ismi ise işlerinde sıkça kullandığı kendi beden imgelerinden esinle adlandırıldı. Salt Beyoğlu'nun üç katına yayılan serginin giriş katında bir desen ve on bir resimden oluşan Şerife adlı seri bulunuyor. İpek Duben'in ilk işi olan bu seride Duben, göç, ötekine bakış ve toplumsal cinsiyet konularını işlemekte. Serginin ikinci katında Melekler ve Soytarılar, Elveda Yurdum ve Türk Nedir serileri yer almakta. Melekler ve Soytarılar adlı seride Duben, tüketim aşırılıklarını normalleştirmiş yeni dünyanın çelişkilerini konu edinmekte. Serginin üçüncü katında ise Aşk Kitabı, Aşk Oyunu gibi serilerle erkek şiddetine dikkat çeken sanatçının eserlerine şiddetten ölen kadınların isimlerinin bulunduğu dijital anıt da eşlik etmekte ve bu sayaçla birlikte durumun sürekliliği vurgulanmakta.